Değerli takipçiler, herkese merhaba. Ee, şimdi bir kombi arızasına gidiyoruz. Binaya girdik. Asansörümüzü çağırdık. Şu anda asansörümüz aşağı inmekte. <clears throat> Bakalım kombimizin nesi varmış. Asansörümüz kapağı açıldı. Takım çantamızı koyduk asansöre. üç numaraya bastık. Şimdi asansörün ışığı arızalı galiba. Şu anda ortam simsiyah. <clears throat> Evet. Geldik. otuz beşinci daire. otuz altı, otuz beş. Burası. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ ol. Şimdi şey kameraya aldım, alıyorum.
Öyle mi? <laughs>
Evet. Kombimizin arızasını takipçilerimle paylaşacağım.
Yardım edeyim mi? Hı.
Aa, gerek yok komutanım. Şimdi ar- arkadaşlar geldik kombimizin yanına.
Mehmet Bey.
Kombimiz gördüğünüz gibi şu anda gerçi göremiyoruz. Güneş vuruyor buraya.
Şey çekelim mi? Güneşli.
Ee, tamam komutanım, gerek yok. Ee, arkadaşlar bu şurası su kaçırıyor. Rekor. Komutanım şunu siz tutun. Ben orayı hemen iki dakikada çözeyim. Kombimizin elektriğini kestik. Sıcak suyumuzu açtık. Hemen kombimizin tahliye, içindeki suyu tahliye edelim. Sonra arızamızı giderelim inşallah. Nasıl gidiyor hayat komutanım?
Çok şükür. Sizler ne yapıyorsunuz?
Yaramazlık yok.
Hamdolsun.
Yasaklarla aranız nasıl?
Gayet güzel uyuyoruz.
Ee, dinlemiyoruz diyorsun.
Yani biz yasaklara uyuyoruz.
Ha, değil mi?
<laughs> Evet.
Kurallara uymak lazım komutanım. Başa gelen çekiliyor.
Aynen. Herkesin duymasını bekliyoruz.
Evet komutanım. Şimdi hayırlısı, hayırlısı olsun. Komutanım, e, kamerayı alayım da maşrafa, maşrafa lazım. Tas.
<laughs> Pardon.
Aha. Tamam, şöyle buyur komutanım. Şimdi şeyden su akabilir komutanım. Ha. Şöyle emniyete alalım burayı. İçinde de varmış ama.
Düşmüş mü acaba takılırken?
Ee, yok, içinde vardı o herhalde artık özelliğini yitirmiş. Yenisini takalım biz.
Hmm. Kırıldı baksana.
Onu tamam, önemli değil komutanım. Sıkıntı değil. Yenisi mevcut. Ee, şimdi ay.
Aman dikkat et.
Önemli değil. Tamam. Tamam komutanım. Tamam, tamam. Şey, orası sıkıyor. Merak etme. Problem olmaz. Nasıl sıcak suda problem yok değil mi?
Yok yok Mehmet Bey, gayet güzel ısıtıyor.
Her şey rutin.
Aynen.
Ha iyi.
Bir sorunumuz yok.
Ha iyi. Burayı da çözersek sorun hepten ortadan kalkmış oluyor inşallah.
Çözdük. Aynen.
Heh. Tamam. Bakalım bir peçete, havlu, kağıt varsa alayım. Islaklı durulayalım şöyle de. Sıcak suyu kapatalım komutanım. Tamam.
Kombi Protherm Leopar. Şimdi. Tamam.
Sıcak su sağdaki değil mi?
Evet, sıcak su şu, burası musluk.
Ha, soldaki.
Musluk resmi var. Ee, kalorifer de bu.
Hmm.
Ee, şeydeki soldaki.
Sıcak su soldaki.
Sıcak su soldaki. Sağdaki kalorifer petek.
Kalorifer.
Zaten resimleri var burada komutanım.
Hı hı.
Görüyorsunuz. Oradan da ayırtabilirsiniz. Tamam. Arkadaşlar bu işlem bu kadar. Ee, kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, desteklerinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.